So funny man.
Nem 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 nem. Bakıyorum abim. Abam.
Bilmiyorum. Bunu biz ittifak olarak, yani Millet İttifakı olarak kendi aramızda hiç konuşmadık.
Evet. Hı hı.
Bu konu hiç gündeme de gelmedi. Ama şöyle,
Peki gündeme gelmediyse neye istinaden erken seçim istiyorsunuz? Yani erken seçim istemeniz için bir planınız olması gerekmiyor
Çok iyi soruydu bu.
mu?
Türkiye bu iktidarı artık kaldıramaz. Geçen her günün maliyeti
Çok iyi soruydu bu. Aslında güzel de bir soruydu. Şimdi burada bence Kemal Kılıçdaroğlu bir gaf yapmış olabilir. Önce ben iktidara gelince vesaire gibi konuşmaların başında söylemleri oldu. Daha sonrasında Ahmet bilerek beytledi büyük ihtimal. Şey sorusunu sordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Cumhurbaşkanı adayı olarak kimi çıkartmayı düşünüyorsunuz sorusunu sordu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da şu an bilmiyoruz, daha konuşmadık vesaire gibi bir cevap verdi. Ahmet de bunun üzerine bilmiyorsanız, konuşmuyorsanız neden erken seçim istiyorsunuz gibi bir soru sordu. Çok yerinde bir soruydu. Ve buna cevabı Kemal Kılıçdaroğlu'nun.
bu iktidarı artık kaldıramaz. Geçen her günün maliyeti
İnanılmaz şeyler oluyor ya Twitch'te.